Soğan sarımsağımızı rendeledikten sonra altı yüz gram kıymamızı ila- ilave ediyoruz.
Yağlı, yağlı.
Yağlı kıyma.
Şuraya alacağım bu göster.
Tamam. Yumurta. Onlar ne yanacığım?
Maydanoz köfteye.
Aa,
Bir tutam maydanoz.
bir tutam maydanoz.
Şaban da diyor ya her şeye maydanoz olmaz diye.
<laughs> O ne, karabiber mi? Kırmızı biber.
Basarsam sorumlusu sensin.
Bir çay kaşığı kırmızı biber.
Bir çay kaşığı kırmızı biber. Tuzumuzu ilave ediyoruz. O ne?
Kim yok?
Kimyon.
Kim yok?
Karabiber.
Karabiberimizi atıyoruz. O ne oluyor? Galeta unu mu?
Galeta unu.
Evet.
Nerede şey? Ya biraz da yağ damladım içine.
Biraz da yağ damlatalım.
Yoğur biraz.
Tuzu az oldu la, biraz daha tuz. Bak. Aa, tamam.
Acı gösteriyor.
Karıştırıyor.
Karıştır bakayım.
Şey de az lan. Şu ekmek. Biraz daha ekmek at işte.
Galeta unu atıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
İyi yumurta. Televizyon sesi.
Evet, sıkım sıkım.
Şekillendiriyoruz.
Evet, köftelerimizi böyle sıkım sıkım yapıp dizdik. Evet, tavada yağda pişiriyoruz. Evet, domates sosumuzu da koyuyoruz. Yanına salatamız. Afiyet olsun.